Yanlış görmediniz. Bu sıradan kasayı dolabımın vazgeçilmez ürünü yaptım. Elimde olan atık kumaşlardan soft renkler seçerek kasanın etrafını saracak kadar kumaş kestim. Dış yüzeyde kalacak kumaşlara on santim fazlalık verdim. Bir fermuar açısı bıraktım. Köşelerde de köşe çalıştım. İç yüzeyle de birleştirip kenarlarını temizledim. Zeminin formunu verebilmek için herhangi bir karton kutudan ölçtüm, kestim. Bu ölçüye bir santim de ilave ederek iç kaplamanın zemininde diktim. Kartonu kaplamak için de sıcak silikon kullandım. Kaplamanın kutuyu rahatça kavrayabilmesi için uçlarına lastik geçirdim ve bir fermuar çalışmasıyla kapattım. Eminim bu dekoratif parça herkesin gardırobunda bir yer alacaktır. Ben kumaşlarımı ayrıştırmak için kullanacağım. Hem dikey hem de yatay olarak kullanabilirsiniz. Çalışmamı beğendiyseniz bir kırmızı kalp bırakmayı unutmayın.